Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle çim adamlarım var. Bunlar normal çim adamlar değil. Bunları biz yapacağız. Ben de hemen sizlere videoya çekeyim dedim. Çim adamlarımı açtım. Şöyle bunu açtım. Ay, gülen yüzlü bir de çok tatlı. İkinciyi de açıyorum. Bu arada arkadaşlar, bu aralar video atamadığım için çok özür dilerim. Ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın diyorum ve çim adamımı açtım. İlk çim adamım böyle. Bu üzgün. Onun için seçmedim ama wow. Bunun içinde bir sürü eşya var. Uf, arkadaşlar çok korkuyorum ya. Hayatımda hiç çim adam yapmadım. Bu arada bunlar ne? İğrençmiş bunlar arkadaşlar. Şimdi bunlar buraya dökülürse sıçtım yani. Çok kötü oldu. Ah, şurada kapağını gördüm arkadaşlar. Ay, çok kötü bu. Masaya hemen koyacağım ama arkadaşlar hadi açıl, çıkmıyor. Oh, çıktı. Bu ne, çok kötü bir şey. Tamam, ilk çim adamım bu olacak. Şimdi hemen burada bu arada işlemler yazıyor. Hemen koyuyorum. Toprağa koy. Toprak bu olursa gerek arkadaşlar. Hemen toprağa koyacağım şöyle. Şu kutuları bir çekeyim arkadaşlar önümüzden. Şöyle toprak. Ama bu nereden açılıyor? Evet, şöyle açacağız. Çok korkuyorum ha. Toprak koyalım arkadaşlar. Neyse ki masaya dökülürse bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Uf, iyi. Dök, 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 dök. Çim adamın içine. Arkadaşlar. Heh. Koy, koy, koy. Hop. Evet, ay çok kötü arkadaşlar. Elime öyle hani kötü his geliyor ki. Üf, çok kötü. Bunu gerçekten yapıyorum arkadaşlar sizler için. Bu emeğe bir like'la abone benim için yeterli. Neyse, ah çok kötü. Şu an her yer dağıldı. Ups. Şöyle dışarıdaki toprakları da koyalım çünkü her yere döküldü. Şöyle. Bu kadar toprak yeter, zaten bitti yani toprak. Şöyle şu toprağı da koyalım.
Neyse tamam. Şimdi tohumu dökeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle tohumu. Tohumların hepsini mi döküyoruz? Tohumu dök yani hani. Hepsini dökelim. Bunu da mı aynı yöntemle açacağız? Evet galiba şöyle. İkisini yapmayacağım arkadaşlar aynı videoda. Arkadaşlar açılmıyor bu. Ah, açıldı. <laughs> Oh, çok korktum. Yanımda bir makas yoktu çünkü. Tamam. Döktük tohumu. 2 kaşık su. Suyumuz ve kaşığımız arkadaşlar. Tamam. Bir kaşık daha. Hop. Şöyle çünkü kaşığım biraz. Ve çim adamımız bitti. Uzadıkça kes diyor arkadaşlar. Yani çim adamımız bitti. Ve bu büyüdükçe bunu şey yapacağız arkadaşlar. Çim adamımız bitti arkadaşlar. Diğerini de diğer bölümde yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.